Gel. Evet. Bizi emretmişsiniz komutanım. Gelin çocuklar gelin. Sizi Alev hemşireyle tanıştırayım. Merhaba. Levent Hüseymen karargah destek bölününün komutanıdır. Ahmet de bölük başçavuşu. Memnun oldum. Hı hı. Alev Hanım bizim Kışla'nın revirinde görev yapacak bundan sonra. Ne zamandır reviri hemşiresiz idare ediyorduk. Bu işe en çok Çiğdem Üsteğmen sevinecek. Ben de göreve bir an önce başlamak istiyorum. Eğer reviri gösterirseniz hemen bir eksik listesi çıkartırım. Çiğdem Müsteğmen çok titizdir. Bir eksik olacağını sanmıyorum. Ahmet Başçavuş revile kadar size eşlik eder. Emredersiniz komutanım. Buyurun Alev Hanım. Görüşmek üzere albayım. Görüşürüz. Öğren yemeğinde ne yapıyorsun Levent? Beraber yiyelim mi? Sağ olun komutanım ama bu sıcakta hiç yemek yemek istemiyorum. <laughs> Gölge bir yer bulup yeni eğitim raporlarını inceleyeceğim. Eylülbaşı arazi tatbikatı yaklaştı değil mi? Evet komutanım. İyi. Biraz hareket olsun ya. Otur otur göbeklendik valla. Levent. Son birkaç gündür seni durgun görüyorum. Bir sorun yok değil mi? Yok. Yok komutanım. Peki. Gidebilirsin. Of be Gökhan be. Bitirdin oğlum bizi ya. Abi soğan suyduracak başka kimse yok muydu be? Ne oldu? Zoruna mı gitti? Koskoca Ahmet Başçavuş liste yaptı oğlum. Kime sıra gelirse o. İşte burası da bizim avlumuz. Beyler! O ne? Ahmet Başçavuş. Allah'ım. Onu biliyoruz şapşal. Yanında kime bak. Düşman topu tüfeği neyi varsa saldırıyor üzerinize babacanlar. Gardınızı alın bakayım. <laughs> La yapmayın oğlum ayıp. Ahmet Başçavuş'un okuttuğu kızımızdır belki. Bütün güzelleri de o okutmasın ha. Bunu ben okutacağım. Hay! <laughs> Bitti mi iş? Evet komutanım. Şeftalilerin hepsini soyduk. Hmm. Ne şeftalisi be? Son çuvaldaki soğanlar tatlı çıktı da komutanım. Böyle şeftalim trak gibimsiydi. Onu diyor. İyi. Akşama erzak kamyonuyla kavun gelecek. Onları da depoya indireceksiniz. Kavunlar gelmiş zaten. Yılışmayın. Lakayt herifler. Yakarım. Bizim bölüğün en aytaları bunlar Alev hemşire. Sakın yüz vermeyin yoksa başımıza çıkarlar sonra. Merak etmeyin. Daha önce de askeri birlikte görev yaptım. Öyle mi? Buyurun. Revir bu tarafta. Maalesef bunların arasından geçeceğiz. Dikkat! hemşireymiş oğlum. Ben revirciyim. Revirciyim ben. Allah'ım sen şu gariban asker kullarının yüzünü güldürdün ya. Sana hamdolsun ya Rabbim. Amin. <gülüyor> Buyurun. Buongiorno. <laughs> Guten Morgen, ee, wie geht's? Ee, günaydın. Evet. Günaydın, günaydın. Ya biz sizinle daha önce tanışmış mıydık? Ne? <laughs> siz ona bakmayın. Efendim ben revirden sorumlu er Vedat. Arkadaşların terlikçi derler ama siz... ...kısaca aşkım diyebilirsiniz. <laughs> Bana güldü gördün mü? Hadi aylan. Soytarırsın da ondan gülüyor. Güldürüyorum ya sen ona bak. Nereye güldürüyorsun? Ben güldüreceğim bak şimdi. Size nasıl yardımcı olabilirim beyler? Ee, Kolay. E, benim kalbim ağrıyor. Galiba aşık da oldum. Hmm, bu kötü. Ama daha göreve başlamadım. Pazartesi'ye kadar beklerseniz size yardımcı olabilirim. E, İyi de cumartesi... Pazar... Biz, biz ne olacağız? olacağız? Şakayı bırakın çocuklar. Şaka değil. Hakikat. Gerçeğin ta kendisi. Şimdi müsaade ederseniz biraz işim var. <gülüyor> ne, <gülüyor> ne demek? demek? Müsaade, müsaade sizin. Efendim bir ihtiyacınız olursa haber verin ben kapıda olacağım. Ben de penceredeyim. Cool. Köle. Ne olursa. Burada hiç çekinmeyin haber ya. verin. Tschüss. Ciao. Wee. Oui. Affedersiniz. Bakar mısınız? Bir dakika geliyorum. <laughs> Yok o değil, değil. Sizde kavil bulabileceğimi söylediler. <laughs> Beyler ne oluyor? Yok bir şey Nedim abi her şey kontrolüm altında. Tasalat bir abi. Öküz gibi ittirme la senyor. Hepimize yeter. Sus peşim bu. <laughs> kaba çocuk. Beyler ayıp oluyor. Biraz kibar olun. Burada kalmamış. Ama depoda olacaktı. Biraz beklerseniz getirebilirim. Zahmet olacak size. Buongiorno signora. Ne güzel bir gün Ayıptır ya. Şimdi... Hmm, vay Adi. Benim repliğimi kaptı. Ee, hemşire hanım hayırlı olsun. Vallahi burada hastanız çok ha. <laughs> Merhaba. Benim adım Gökhan. Seninki ne? <laughs> Ali. Ali, oh. vale, vale, vale. Yandığımı görüyorsun. Açılın la, oh. açılın. Bakın Alev Hanım, ben direkt konuya giriyorum. Trabzon'da balık fabrikamız, finduklarımız var. Hmm. Anam çeyrek dönem Trabzon milletvekili oldu. Nişanlıyım ama sizi gördükten sonra kim takarmış değil benim benimle evlenir misin da? Ne? <laughs> Oha! Bu ne ozlaz çavuş? Yavaş ol laz biraz be! Aman evet demeyin bayan. Başınız yanar vallahi. Ula sana ne oluyor Çiko? Hani şun Hani şun Çiko nereden çıktı ya? <laughs> Beyler! Ayıp oluyor ama ha. Neyse. Siz onları bırakın. Şimdi ben hem kavil bulabileceğiniz... Hem de uzanıp biraz dinlenebileceğimiz bir yer biliyorum. Buyurun gidelim. Hey çocuklar ne oluyor burada? Kendinize gelin. Ee, ya Bunlardır senyor efendim. Evet. Şu yeni çavuş pırpırlarından alsana sana çok yakışır. Tamam. Hı, ee, pardon. Ee, evet ben onu alayım.